Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir şeyler tadacağız. Burada iki çeşit Crax'ımız var.
Evet.
Yeni, bir yeni çıkan Crax, bir de herkesin bildiği Crax. Bu da.
Bir tane de Lipton'umuz var arkadaşlar.
Evet.
Ben hiç yemedim ikisini de, çok merak ediyorum.
Cüneyt abim Türkiye'de değildi.
Evet, ben Hollanda'dan geldiğim için.
Evet. O bilmiyor. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Lipton Ice Tea'nin limon aromalısını içeceğim.
Hadi açalım.
Evet. Biraz zor açıldı gibi, açayım mı? Al.
Açtım.
Evet, şimdi tadıyorum. Güzel, soğuk çay gibi.
Güzel mi? Soğuk çay gibi. Limon tadı da var mı?
Limon tadını biraz veriyor.
Hmm.
Tamam, şimdi Furkan denesin.
Şimdi ben kafanı kapalı içeyim. Ağzıma bile değmişsin.
Evet.
Bu arada her türlü gelecek.
Biliyorum da.
Çok az bir şey iç ya.
Evet Furkan.
Açtın mı?
Belki seversin.
Evet arkadaşlar, şimdi ben deniyorum.
Denemezsen bil.
Evet Furkan.
Ben çok beğenmedim ama on üzerinden altı veriyorum.
Ben de onun üzerinden on veriyorum.
Cüneyt abim de deneyecek mi?
Ben de bir deneyeyim bakalım.
Ben on üzerinden on veriyorum.
Ben zaten
Bakalım beğenecek mi?
Hmm.
on üzerinden kaç?
on üzerinden ben e, sekiz veriyorum.
Ben de on.
Limonu da çok severim zaten.
on üzerinden on.
Tamam, şimdi hangisini deneyeceksiniz?
şimdi bunu deneyelim.
Güzel.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi yeni çıkan Crax'ımızı yiyeceğiz.
Aşk acısı.
Aşk acısı gibi.
Aynı andayım.
üç, iki,
iki, bir.
iki, bir.
hmm.
Hmm.
Ben beğendim.
on üzerinden dokuz.
Ketçap tadı var. Ben de sevdim. on üzerinden gene bir sekiz veririm.
Evet.
Ben dokuz buçuk veriyorum.
Ben dokuz.
Tamam, diğerine geçelim şimdi.
Ben beğendim.
Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi herkesin bildiği gibi.
Biraz acı baharatlı tatlı
Hı hı.
Evet.
Ben ilk defa yiyorum ama.
üç, iki, bir.
üç, iki, ben buna zaten direkt on veriyorum.
on üzerinden on.
Ben de on üzerinden on verdim. Çok güzelmiş.
Tamam.
Arkadaşlar abone olun, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.